Tanırız. İyi bir mesleği var. Tutumlu adam. Üstelik de altın kalpli. Öyle değil mi?
Parçala da bilelim. Ne demek istiyorsun?
İkiniz de dulsunuz. Senin bir erkeğe, onun bir kadına ihtiyacı var. Evlenseniz ne iyi olurdu.
Yok be!
Gençsin, güzelsin. Bütün hayatını yapayalnız geçiremezsin. Sana da yazık.
Başkası olsa saçını başını yolmuştum şimdi!
Ne dedim ki?
Şehirde, kasabada ayağıma kimler kapandı da sümüğünü atmadım!
Peki, bağırma!
O kaba kafalı, fıçı göbekliye mi kaldım? Paramla, pulumla rezil mi edeceksin beni?
Vazgeçtim. Söylemedim. Yeter!
Kaç para verdi sana, baş göz etmen için?
Yeter! Yeter dedim! Ben iyilik için...
Ee, bana iyilik etmek senin haddine mi düşmüş?
Anneme koca bulacağına beni evlendirsene! Hadi bas git, elimden bir kaza çıkmasın!
Duydunuz mu? Duydunuz mu? Nuran adisi görücü geldi bana! Marangoz Kadri bunu aile evlendirecekmiş beni!
Ne demeli bilmem ki!
Güleyim mi, öleyim mi, ne günlere kaldı!
Hey yarabbi!
Yaşından, başından, saçından, sakalından da mı utanmadın? Ulan hayatında bir gün olsun aynaya da mı bakmadın?
Ne oldu? Ne yaptım Nazlı Hanım?
Hoşt! Adımı ağzına salavatla al!
Hay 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 hay!
Sen benim kocam değil, uşağım olamazsın, kalpteke!
Tabii olamam, tabii olamam!
Nuran de araya sokma, ikinizi de kıtır kıtır doğrarım!
Asıl ben seni doğrarım, gardiyan bozuntusu! Bütün köyde bayram eder! Kocanı da kalpten götürmüşsün! Vırvırcı, dırdırcı, karı!
Bana mı diyorsun?
Sana ulan! Kibarlık, nezaket yaramaz sana, Hanzo!
Razı olsam bastığım yeri öperdin, hapishane ibriği!
Git başımdan! Tam adama dönmüşken keçileri kaçırtma bana! Defol, defol!
Nerede kaldılar?
Gelirler şimdi.
Ne var meraklanacak? Kurt denizcidir. Babama hiçbir şey olmaz.
Babam nerede? Nerede babam? Neredeyse döner ama biz bekleyemedik, acıktık.
Oğlum.
Ayşe, babam hiç kimsenin ağlamasını istemez.
Yavrum.
Söylersem çok üzülür, çok kızar sana. Ağlamıyorum! Ağlamıyorum! Babamı bizlere bağışla. Onu öldürme. Fırtınayı dindir. Kavuştur bizleri. Yalvarırım Allah baba.
Sezer! Hayrola? Böyle erken erken nereye?
Babam dün... Dün gece... denizden dönmedi. Bir tekneyle açılıp arayacağım.
Sakin ol! Telaş etme Sezer! Sezer!
Selim abi söyledi şimdi, beynimize döndük.
Durun bakalım, Allah'tan hiçbir vakit ümit kesilmez.
Kesmiş değiliz Selim amca.
E, durmayalım. Biriniz kasabaya koşsun, Tahlisiye'ye haber versin, aramaya çıksınlar.
Ben giderim.
Biz de teknelerin sahiplerini bulalım.
Babamın avlandığı kerterezi biliyorum.
Hadi bismillah! O, o işte Ahmet!
Babacığım! Ahmet! Ahmet! Babam!
Yavrum!
Canım babam!
Oğlum!
Babacığım!
Koçum!
Babacığım! Babacığım!
Aslanım!
Babacığım!
Aslanım!
Ahmet'im! Allah'ım! Allah'ım! Gözümüz aydın!
Gözümüz aydın anne!
Çok şükür!
Baba! Babacığım! Baba! Babacığım! Baba!
Kızım!
Babacığım!
Yavrum!
Babam! Canım babacığım!
Meleğim! Bir tanem!
Çok şükür! Babacığım! Babacığım!
Yavrum benim!
Babam!
Bir tanem! Fırtınanın patlayacağını anlamıştım.
Nasıl?
Bulutlar gün batısında birikmeye başladı. Rüzgar da karayele dönüverdi birden.
Ben de çok korktum babacığım. İçimden hep dua ettim senin için.
Ben de hep sizleri düşündüm. Sizler meraktasınız diye üzüldüm.
Annemle abim hiç korkmadılar. Sana güveniyorlardı. Hele abim. Beni ağlatmadı bile.
Buyur.
Seni hep böyle isterim oğlum. Eğer bana bir şey olursa, ailenin reisi sensin. Unutma. Oldu mu?
Unutmam.